Can!
Dikkat dikkat. Ha?
Geldim geldim.
Vallahi bravo. Hmm.
Ya yani yolda yürürken insanlar garip garip baktı.
Hmm.
Neden anlamadım.
Saç ve kostümden olabilir mi? Makyajdan olabilir mi acaba? Ha, sen aslında melez miymişsin be?
Olabilir. Değil mi? Öyleymişim.
O zaman samba mıyız?
Hadi.
Hadi bakalım. Hı? He?
Ay, tamam ben heyecandan yetişmek için geldim.
Sen var ya. Sen var ya hayatımda gördüğüm en tatlı şeysin ha. Bir şey söyleyeceğim. Senin annenler bir acayip davranıyor bana. Sen bir konuşup çözsen mi bir an evvel onu? Hı?
Konuşamam. Yani şimdi konuşamam. Ortada bir birkaç yanlış anlaşılma var ama konuşacağım, merak etme.
Tamam. Peki çekim içine sindi mi?
Evet çok.
Süper.
Yani sayenizde çok güzel günler yaşıyorum. Teşekkür ederim.
Oradalar Mevkibe gel. Gel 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 gel.
Ne oluyor? Ne oldu?
Can Bey!
Ha?
Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir rezillik? Mahalleye getirin Rusları. Benim mahallem orası, benim. Böyle sopa gibi kızlar inanılmaz. Ya bu terbiyesizlik, bunun farkında mısınız?
Sanem!
Bu bir...
Ne oluyor kızım burada?
Baba!
Ne oluyor?
Ah baba ah! Ne oluyor burada?
Evet ne oluyor?
Şimdi garip şeyler oluyor.
Ne gibi?
Açıklaması çok zor.
Evet.
Karışık biraz aslında.
Yani?
Yani alt üst oldu her şey. Ya şey gibi.
Mevkibe Hanım siz niye öyle bakıyorsunuz acaba bana?
Yanak, yana, yanağın, yanağında...
Can Bey, size inanamıyorum. Ben Can Bey'i bir mankeni öperken yakaladım.
Sana ne çocuğum? Can Bey istediğini yapar. Sana mı kaldı? Ne bağırıyorsun öyle deli deli?
Hayır, ben bir mankenin Can Bey'i öperken gördüm aslında bizim mahallemizde ya. Benim yazdığım senaryo öyle bir de. Rezillik.
Sanem sen ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya? Ne diyorsun sen?
Mevkibe gel gidelim biz. Gel.
Hiç yakıştıramadım hiç. Madem bu kadar meraklısınız, bizim tertemiz mahallemizi niye kullanıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Yok yok.
Ben benim
Mevkibe. Ya bunlar kedi köpek gibi kavga ediyorlar. Aşık maşık değil bunlar.
Hı, ikisi yalnız kalsa birbirini boğazlar. Vallahi çok rahatladım. Sanem geliyor musun?
Geliyorum bir saniye.
Ya Sanem sen neye işler açıyorsun benim başıma? Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun? Rezil ediyorsun beni ya.
Doğaçlama yapıyorum. Ee, şey, şimdi patronla kavga ettiğim için büyük ihtimalle bana ev cezası verirler. Yarın görüşürüz yani. Tamam. Sanem! Geldim. Allah Allah, ben böyle bir terbiyesizlik görmedim ya. Ruslara meraklıysanız o zaman gidin onlarla takılın. Yani bizim mahallemizi neden kullanıyorsunuz anlamıyorum ki. Terbiyesizlik artık. Gidin kendi mahallenizde yapın ya.